Herkese selam. Ben Kaan, bugün sizlerle beraber, evet, herkesin merak ettiği soru olan Valve oyunlarından aynı evrende, yani aynı evrende değil, hikayede geçen oyunlara bakacağız. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak Half-Life serisinden başlayacağım. En ünlüden en ünsüz seriye doğru. Half-Life 1 arkadaşlar. Half-Life 1 genel olarak baya şey, tüm Half-Life oyunlarıyla aynı ülke, aynı hikayede geçiyor. Amerika'da özellikle Half-Life 1, Half-Life 2, Half-Life Opposing Force ve Half-Life Black Mesa, pardon, Half-Life 2'de yok. Half-Life 1, Half-Life Black Mesa ve Half-Life Opposing Force'da aynı hikaye. Half-Life 2'de de aynı hikaye. Ancak arkadaşlar New Mexico yok. Evet, şimdi bunları size söyledik. Evet. Ve arkadaşlar tüm Half-Life oyunlarında görebilirsiniz. Ya Blue Shift ve Desire'de de Black Mesa'da geçiyordu olay. Neyse. Yani Half-Life oyunlarının hepsi aynı şeyde geçiyor. Ama böyle eğlencesine yapılmış Deathmatch. Half-Life Deathmatch oyunu ise arkadaşlar. Böyle o eğlencesine yapılmış bir oyun. Kendi hikayenizi kuruyorsunuz. Mesela orada CS gibi terörist asker falan oluyor ya. Onların hikayesini de siz belirliyorsunuz. Ben olsaydım Black Mesa patlamasından sonra City 17'deki tüm, yani şehir 17'deki tüm sorunları çözen Gordon Freeman gitti CS'de savaştı falan filan, böyle yaparım. Böyle arkadaşlar Gordon Freeman gitti. Böyle tüm birkaç tane Combine destekçisi teröristler varmış, onları öldürdü gibisinden hikaye yazardım arkadaşlar. Yani oradaki hikayeyi siz belirliyorsunuz. Yani oyunu Valve yapıyor, hikayeyi siz belirliyorsunuz. O da kafanızdan uydurun bir şeyler. Gordon Freeman böyle yaptı, böyle yaptı. Neyse. Ve arkadaşlar Deathmatch'teki, yani Deathmatch'i saymayalım. Deathmatch sizin kafanıza göre, sizin uydurduğunuz hikayede aynı hikayede geçiyor yoksa geçmiyor mu orasını siz belirlersiniz. Şimdi en ünlü ikinci seri olan Counter Strike, yani kısaca CS. CS'nin arkadaşlar ne bileyim 1.6 biraz şey, ne bileyim böyle o biraz ne de nasıl anlatsam farklı ya o. Mesela arkadaşlar CS'de hikayeler aynı değil. Ya evet, CS'nin ne hikayesi olabilir ki diyebilirsiniz. Ama Resmi hikayesi yok ama uyduruk hikayesi var. Valve böyle, şimdi Valve gitmiş bunu cidden kafasından bir hikaye uydurmuş. Herkes de bu hikayeyi kabul ediyor. Valve de arkadaşlar CS'nin hikayesini böyle ayarlamış. Ama bu resmi olmadığı için arkadaşlar bunun gerçek hikayesi olup olmadığını, gerçek hikayesinin bu olup olmadığını siz belirleyin diyor Valve size. Ve hikayede arkadaşlar Xen'deki gezegenlerde bayağı ne bileyim Xen'deki gezegen lan konuşamadım. Xen'deki Vortigauntlar arkadaşlar bir baskın atıyormuş falan filan. Ya konumuz bu değil. Neyse. CSGO'da da ayrı bir hikaye var. Ayrıca arkadaşlar hikayeler aynı falan değil. Evet. Ama arkadaşlar CSGO'daki CSGO ile Half-Life aynı hikayede geçiyor. Ya map'ler yok. Evren diyelim biz ona. Mesela Gordon Freeman nerede yaşıyorsa Counter Strike'daki olaylar da orada oluyor diyebiliriz. Neyse. Yani sadece CSGO var. Öyle biliyorum. Neyse. Üçüncü olarak en ünlü seri Team Fortress. Evet. Team Fortress'ın sadece iki oyununu biliyorum. 1 ve 2. Neyse. Zaten ikincinin çıkacağı belli değildi. Sonra dediler 2'yi çıkaralım. 2'deki şu kel kafalı adam meme haline geldi. Neyse. Neyse. Team Fortress'ta arkadaşlar Half-Life'le değil Portal'la aynı yerde geçiyor. Ne saçma. Portal'daki hikayeye bak. Ya hikaye aynı değil ama mekanlar, şehirler falan. Ve arkadaşlar ne desem size? Gordon lan Gordon diyesim var. 2 saate. Valve'ün kendi yazdığı oyun hikayeleri var ama resmi değil. Mesela savaş, multiplayer savaş oyunları arkadaşlar böyle kafa resmi hikayesi yok. Sadece kafasına göre hikaye yapıyor. Onun gerçek olup olmadığını siz belirliyorsunuz. Neyse. Yine hikaye yazmış falan filan. Neyse. Bu da Team Fortress'ın hikayesini yazarken de ne olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuz değil mi? Neyse. Devam edelim. Yani Team Fortress Portal'la ama Team Fortress 2'de Half-Life'la aynı hikayede. Yani arkadaşlar en gerçek yani hikayenin başlangıcı Hikayenin en çok saran da oylama olarak Half-Life diyesim var. Team Fortress 2 olduğu için arkadaşlar resmi olarak Team Fortress genelde çakma falan deniliyor ve arkadaşlar Team Fortress'ın hikayesi gerçek Team Fortress hikayesi olarak olmuyor ve arkadaşlar Team Fortress'ı full Half-Life hikayesi olarak görüyorlar. Yani Half-Life'le aynı hikayede aynı şeyde diyorlar. Şehirleri de Half-Life 2'de New Mexico zaten Black Mesa'da da aynı şehir, neyse. Dördüncü olarak Left 4 Dead, yani Son 4 Ölü. Bu oyun arkadaşlar bir zombi oyunu. Hiç oynamadığım bir oyun. Zaten ben zombi oyunlarını pek oynamam. <laughs> Onu da bir bilginiz olsun. Oyunun hikayesi ile ilgili tek ufak bir fikrim yok. Ve arkadaşlar oyunun hikayesi Half-Life'in tüm oyunlarıyla geçiyor. Çünkü bilen var, bilmeyen var. Half-Life'da da zombi var. Ama Half-Life'da zombiden daha çok Combine var. Combine ne bilmeyen yoktur bence ama varsa da söyleyeyim. Onlar hükümet gibi bir şey. Asker, isyancı gibi bir şey. Neyse, hatta Z17'de bayağı sıkıntı çıkartmışlardı. He, Half-Life'i zombisiz oynayabilirsiniz diye biliyorum. Ben de Garry's Mod'dan oynuyorum zaten. Yani Half-Life'a para alacak değiliz. Neyse. Böyle diyebilirim size. Neyse. Left 4 Dead'i söyledim. Neyse. Diğer beşinci ise Portal. Şimdi dediğim gibi Portal'ın hikayesi nerede geçiyor? Zaten söyledim. Counter Strike 1.6'da Portal evreni, yani Portal hikayesi. Neyse, hatta Portal'ın arkasından belki Counter Strike'daki karakterinizin seslerini duyabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Terörist Win falan seslerini duyabilirsiniz. O sesleri de çok kısık sesle duyabilirsiniz. Çünkü hikayede genelde uzaktan geliyor sesler. Ve arkadaşlar bir yandan da burada da Counter Strike'a gönderme olmuş bir yandan. Evet. Counter Strike'da da arkadaşlar portal çıkmadan önce portalın çıkacağı belliydi. Counter Strike'ın ilk oyunundan beri tüm oyunlarda portal oyunundaki şu radyodaki müzik sesini duymaktan bıktık. Evet, radyodaki şu müzik sesini Counter Strike'da kısık sesle duyuyorsunuz. Bu da uzak mesafe anlamında. Neyse, ama map'e bağlı. Map mesela bazen çok yüksek gelebilir ses, bazen az gelebilir. İlla ki herkesin sorguladığı şey. Lan bu müzik ne? Sonradan portal olduğunu anladınız. Ve Valve arkadaşlar hikaye yapmayı ve böyle teorileri sevdiği için o anı sildi ve artık yani portal sesini sadece az duyuyorsunuz. Neyse.
Benim aklıma gelenler bu kadardı. Ama arkadaşlar bir de şöyle var. Portal'ın hikayesi aslında iki oyuna geçiyor. Hem Half-Life hem Counter Strike. Evet, böyle. Ama Half-Life kaç veya Counter Strike'ın hangi bölümü? Arkadaşlar aslında CSGO'da da hikaye aynı hikaye ama CSGO'da sıfırdan. Ama CS 1.6'da yani hikayene birebir benzeri yani diyebiliyorum. Ve Half-Life'de de aynı şekilde ama Half-Life 2'de portal geçiyor. Evet, Portal 2'ye bakacak olursak Portal 2 hiçbir hikayeyi anımsatmıyor. Yani onun kendine özel bir hikayesi var. Ha, Portal'la bağlantılı mı? Bağlantılı mı? Portal'la bağlantılı, evet, ama bağlantılı hikayelere ayrı. Neyse, ama arkadaşlar sadece Portal'la hikayesi birebir aynı. Ve Valve de zaten bunu aynı olarak kabul etti ve Portal 2'nin tek hikayesi onun bir bölüm önceki oyunu olan Portal oyunuydu arkadaşlar. Onun haricinde başka bir hikayeyle aynı hikayesi yok. Evet. Ve Half-Life Source'a bakacak olursak. Half-Life Source arkadaşlar sadece Half-Life oyunlarını ve Counter-Strike oyunları, evet. CS ile Half-Life oyunlarının tüm bölümleri aslında Half-Life Source bölümünde de var. Böyle Source oyunlarında çok var. Peki ya Garry's Mod? Garry's Mod'da hiç aynı hikaye geçiyor mu? Şimdi arkadaşlar Half-Life 2'de kanat olmadığı sürece, ya kanat var mı bilmiyorum ama Half-Life 2'de uçamıyorsunuz. Ama yani V'ye basıp uçamıyorsunuz. Ama Garry's Mod'da V'ye basıp uçabiliyorsunuz. Her şeyin içinden de geçebiliyorsunuz. Ve Valve yaptığı açıklamada onun da kendi hayal gücünüze kaldığı. Evet, yani Garry's Mod'u da aslında biz belirliyoruz. Mesela ben yapsaydım Half-Life 2 ile aynı hikayede yapardım. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay.